Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu arada size bir şey diyeceğim. Eğer bir ay içerisinde 30 aboneye ulaşabilirsek size yeni kanal açmaya çalışacağım. Benim eski YouTube hesabım vardı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Burada yine Fake Vikings avına tane şey seçeceğim. Buzz ile oynayacağım arkadaşlar. Bu videoya like'ı patlatın arkadaşlar. Like bombası yapın. Şöyle bir günde 5 like'a çıksın. Sonra 5 günde 15 like çıksın. Like bombası yapılsın ki diğer bölümlere çekeyim Brawl Stars'ın hemen hızlıca. Hemen gücümüz olan 10 hasarı seçtim arkadaşlar. Güzel bir güç verme gelmediği için. Bu boss çok garipmiş böyle. Bu boss beni çok kolay öldürür arkadaşlar. Bu boss'tan ben korkmaya başladım. Arkadaşlar, Nita'nın ayasına bak, hep öldürüyordu çok kolay. Ama neyse, inşallah doğacağız. Doğacağız inşallah arkadaşlar. Heh, doğduk. Doğduk, şu büyük şeye hasar vurmaya çalışacağım ama şu Vecna adlı boss var ya, bu çok oluyor artık ya. Çok güçlü artık o. Hemen doğup şunu öldürelim arkadaşlar. Bu biraz korkutucu geldi bana ama birazcık kolay da gibi. Bir de şu yanındaki boss çok şey. Çok sinir ediyor. Arkadaşlar, benim hiper şarjım olmadığını sanıyor. Ama ben birazdan hiper şarj basacağım eğer basabilirsem. Çünkü sadece Stu kaldı. O nereye girerse o kaçıyor. Evet, takım arkadaşımın Nita doğdu. İnşallah hiper şarjı basabileceğiz arkadaşlar. Hadi doğalım size. 2 saniye doğalım arkadaşlar. Hemen hiper şarjı bastım. Ve arkadaşlar, bu bosslar benim artık çok oldu bak. Öf, çıldıracak bu boss. %1 canı kaldı. Artık bu şey boss'tu. Yanındaki boss'tu herhalde. Ayımız hemen saldırıyor. Bu ayı birazcık çıldırmış hiper şarjıyla. Hemen doğduk.
Arkadaşlar kaçıyorum ben sadece. İki takım arkadaşım da yok. Hayır arkadaşlar. Öleceğiz galiba. Hayır arkadaşlar. Takım arkadaşımız doğdu. Son anda oldu arkadaşlar. Son anda o iş bitmeseydi maç bitecekti. Maç bitseydi de yenildik ya arkadaşlar diyecektim. %8'den kaldı, hemen hızlı yapalım hızlıca. Bekleyecek vaktimiz yok arkadaşlar. Zorluk uzmandaymış şu anda. Ben bunu oynamadım da nasıl zorluk uzman oldu bilmiyorum, herhalde başlangıçta zorluk uzmandan başlıyor. Hemen bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Kutumuzu açtık. 25 savaşçı için kredi çıktı. İnşallah güzel bir şey çıkar. Güzel bir güç çıkar da böyle yararız. Evet. Hackmans avı, daha fazla Hackmans avı videosu çekmemiz için de like atın arkadaşlar. Like bombası yapın. Süper dolum %30 almayacağım çünkü burada süper şey işe yaramıyor bosslara karşı. Daha başlangıçtan hiper şarjım doldu arkadaşlar. Şu Vecna sonrasında var ya arkadaşlar, artık bıktım. Sürekli bana gelerek öldürdü arkadaşlar. Koldan öldür kol kol. Bak şu öfkelenince veya çıldırınca çok zor oluyor. Birden üstüme atlayınca korktum. Böyle şeyden Max özel gücü basınca bile daha yavaş olurmuş diyorsunuz içinde. Bak şu ikinci boss'u hiç yakalayamıyor. Ve sürekli geliyor. İkinci boss'u yakalayamıyorum dediğinde de soğanını açtım arkadaşlar. Sürekli beni yakalıyor. Kol de dayanırsın Colt ya. Colt dayanırsa iyi olur arkadaşlar. 3 dakikamız var. Biz bunu nasıl yapacağız abi? Supercell'de yapılmayan bir şey çıkmış. Bu çok zor. Tabii ki de oyuncuların oynayış seviyesine göre değişir. Abi bu oyun yapılmayan bir şey düşünmüş herhalde arkadaşlar. Çıldırma süresine 45 dakika kaldı. Yani 45 dakika sonra bizi patates edebilir bu boss. Hemen yenebilir, patates edebilir. Hatta patates bile demeyeyim, domates gibi ezebilir bizi.
O bir tane en son şey boss'unda bir tane boss'ta şey vardı. Delirme süresinde canını çok hızlı dolduruyordu. Ondaki gibi daha ilerler mi bu? Bilmiyorum. Bütün işimiz kolda kaldı. Takım arkadaşımızın doğmasını bekliyorum ben. Taşların inşallah üstüne gelmez değmez. O artık taşlar üstüne gelse bile sıkıntı olmaz. Kolun canı var. Şeli'ye kaldık arkadaşlar. Aa, bir de bu deliye dönecek şimdi. Deliye dönmeden öldürmemiz lazım. Zaten şimdi zor. Öbür türlü zordu arkadaşlar. Öldük. Ölmemiştik. Oldu arkadaşlar. Tam kıl payı kıl payına kurtuluyoruz arkadaşlar. Bu modda neden böyle oluyor anlamadım. Ve arkadaşlar, boss deliye döndü. Ama deliye dönünce şu önceki gelen boss'taki gibi değilmiş arkadaşlar. Son bir tur daha deniyorum arkadaşlar sizin için. Bu boss çok zormuş arkadaşlar. Güç bile alsak yetmiyor. Bakalım hangi güç gelecek. Hackmers ama boss yok etti yani diyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Gücünü seçtiler. Aksiyör bekleme süresi. Maksimum sağlık %10 seçtim. Çünkü bizde aksiyör yoktu. Arkadaşlar 15 güç küpümüz oldu. Herhalde herkeste 2-2 güç küpü alma çıktı. 5 güç küpüm olmuştu arkadaşlar. Arkadaşlar Rico'nun mermilerine bakın, az önce çok kocamandı. Rico herhalde mermi güçlendirmesi almış olabilir. Hemen doğmamızı bekliyoruz arkadaşlar. Doğduk. Yeni güç küpleri geldi. Bunlar artık daha kolaylaştı arkadaşlar. 15 güç küpü var adamda. Güç küplerini ben alabilirsem rahatlayacağım. Bu da hangi kart bilmiyorum arkadaşlar. Şu şeydi. Neydi o? Ha. Şu görünmez olmuştuk ya başa şey hesaplaşmada. Onda bana şey gelmişti. Rakibin kartları bilmiyordum böyle. Bu hangi kart acaba diye düşünüyordum da. İki takım arkadaşım da öldü. Kaçmalıyım. Yok arkadaşlar. Olmuyor ki ya. Zormuş oyun.
Zor bir şeymiş bu mod. Hadi son bir tur daha oynayalım. Bu arada kaybedince güçlerimiz gitmedi. Gene 15 güç falan oldu muyuz? Böyle çılgın şeyler falan gelir mi anlamam. Aslında bu şey mi? Oyun bir yerden sonra o kadar zor oluyor ki bu Hackman salı. Ondan mı? Maksimum sağlık 500 alıyorum. Toplamda 1500 sağlığım olacak. Aa, güçlüklerini vermedi. Niye böyle bir şey yaptın oyun? Bu arada duvarlara özel güç atınca işlemiyormuş. Onu öğrendim. Öldük arkadaşlar ya. Şu yanındaki takım arkadaşını öldürsek rahatlayacağız da. Onu öldüremiyoruz. O başımıza bela oluyor. Sürekli böyle ileri atlaması. Bu ne güç ya. Böyle bir güç olmaz yani. Ben Brawl Stars bu Stars, normal Brawl Stars hiç böyle değil. Baksanıza. Çok güçlü, hep kaçıyor. Bir de hiç böyle sütü gibi vurduğunda kaçmıyor. Öyle bir özelliği daha var. Ya arkadaşlar, tam hipercharge bastığında kaçıyor. Arkadaşlar öldük ama son saniyede almışına çıktığımız için ölmedik, hepsini ölmedik. Takım arkadaşın yok edildi diyor. Boss çıldırmadan öldür, çıldırmadan öldürebilecek miyiz? Hayır. Öldürelim hemen, öldürelim hemen, öldürelim hemen. Öldüremeyeceğiz arkadaşlar. Olmayacak bence. Ne düşünüyorsunuz? Rico yaparsın Rico. Yes arkadaşlar. Bence video bayağı gayet güzel oldu arkadaşlar. Önceki videonun dakikasına bakamadım. 24 dakika olmuş. Hemen bakalım. Başka ödüllerimiz var mı diye. Evet, kredimiz varmış. Bir tane de star hediyesi varmış. Bu arada ben günlük pankeklerimi de alayım. Dur bir dakika. Yanlışlıkla şeye bastık. Kupa yoluna bastık. Dükkandan ücretsiz günlük ödüllerimizi toplayalım.
Bu arada bu pankekler de bize bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Evet, Primo falan menzil, mermi menzili 2 çıktı mı şey oluyor, böyle uzak karakter gibi oluyor. Uzak vuran Shelly karakteri gibi oluyor. Bir de acaba şey böyle ne desem Edgar'a falan mermi menzili falan geliyor mu? Gelse çok çılgın olurdu gerçekten. Hemen sizin için şuradan 440'lık tuhaf paketten açalım. Bu videonun bir kısmını paket açma şeyi aldı. Burak'a mermi menzili 2 geldi. Belki Byron gibi olabilir arkadaşlar. Bunu da yakında test ederiz. Bakalım hangi karta gelecek. Colette geldi arkadaşlar. Bu arada sadece bu dördü değil, aşağıda da var. Mermi menzili 1 geldiğinde mermi menzili 2 de gelebilir. Bunu da deneyeceğim. Sam geldi. Baş aşağı hesaplaşma destesinde iyileştirme %90 gelebiliyormuş. Edgar'daki iyileştirme %80 gibi. Edgar'da iyileştirme %80 artı 80 çıkmıştı bir ara ekibime. Demiştim ki bir canlı kaldığında baktım tekte 2300 canı oluyor. Baya fazla bir şey. Bakalım ne geldi? Kostüm gelmiş. Şansımıza kostüm geldi. 106 106 bir tane sprey geldi. Bir tane sem sprey geldi. Ve bu kadar arkadaşlar. 120'ye başka bir açabileceğimiz şey var mı? Yok arkadaşlar, bu 80 pankeklik şey çok kötü. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu Brawl Stars serisi için burada 12 like olmasını istiyorum. Dediğim gibi sizlerden bugün like patlatması gelirse bu videonun devamı da gelecek.